Burası Diyarbakır'ın Bismil ilçesine bağlı Ancolin köyünün tarım arazilerinin olduğu bölge. Ilısu Veysel Eroğlu Barajı'nın son noktası diyebiliriz burası. Göl alanının son noktasıydı burası. Son 1-2 aydır özellikle yaşanan kuraklık ve elektrik üretimiyle birlikte sular buralardan çekildi. Çekilirken de küçük küçük gölcükler oluştu ve ne yazık ki bu gölcüklerde milyonlarca balık mahsur kaldı. Bu balıkların birçoğu nefes alamadı ve burada telef oldu. Hala gölcüklerde, su olan gölcüklerde yaşayan balıklar var. Bunların kurtarılması için de çalışmaların yapılması gerekiyor. Ama burada gerçekten büyük bir trajedi var, büyük bir vahşet var ve ne yazık ki milyonlarca balık göz göre göre bu ölüm çukurlarında telef oldular. Evet, burası sadece görünen taraf. Bunun gibi ileride oluşan yüzlerce gölcük var. Ve bu gölcüklerde hala su var ve balıkların birçoğu da hala yaşıyor, hala canlı. Bu balıklar belki bir şekilde kurtarılabilir. Oradan alınıp göl havzasına bırakılabilir. Böylece en azından bir kısmı da olsa bu balıklar bu ölüm çukurlarından kurtarılır. Doğal bir çukur. Balıklar, özellikle yavru balıklar, bunlar hepsi yavru balık. Hep kuytu köşelere büyük balıklardan kaçıyorlar. Büyük ihtimalle buralara kaçtılar. Fakat buranın onlara mezar olacağını bilmiyordular. Sular çekildikten sonra ne yazık ki burada mahsur kaldılar bu çukurlarda. Daha önce binlerce balık ölümlerine şahit oldum ama ilk defa milyonlarca balığın öldüğüne şahit oluyorum. Çok iç acıtıcı bir durum. Vahşet.
Merhaba değerli izleyenler. Burası daha önceden Ilısu baraj sularının içinde olduğu bir bölgeydi. Ve barajın faaliyete geçmesiyle birlikte son test, son doluluk oranının testi yapıldıktan sonra sular geri çekildi. Kilometrelerce bir alan kurak bölgeye dönüştü ve buralardan sular çekildi. Şu an neredeyiz? Burası Diyarbakır'a bağlı Bismil ilçesinin bir köyü. Yani Ancoline köyü burası. Şu an bulunduğumuz alan ve arkamda görmüş olduğunuz kurak alan daha önceden tamamen sular altındaydı. Şurası ise, şu görmüş olduğunuz saha ise ekranlarda da az önce izlediniz. Buralar tamamen su altındaydı ve burada da şu anda ufak ufak göletler kalmış durumda.
Suların çekilmesiyle birlikte. Kalan göletlerin içerisinde de şu anda on binlerce, hatta yüzbinlerce adet diyebileceğimiz canlılar var. Yani bu canlılar balıklar, yavru balıklar özellikle. Bunlar birkaç ay daha kalmış olsaydı balıklar daha yetişkin boyuta ulaşacaklardı ve gerekirse avlanmaya ve gerekirse canlılar burada yüzmeye devam edebilecekti ve tekrar tekrar üreyebilecekti. Fakat suların çekilmesiyle birlikte maalesef on binlerce balık buralarda can vermeye devam ediyor. Can vermeye devam ediyor diyorum çünkü ekranlarda da sizin de görmüş olduğunuz gibi birçok balığın burada yok olduğunu, son yaşam nefeslerini almaya çalıştıklarına şahit olduk. Maalesef bunları da belgeledik bir anlam. İstemediğimiz bir durumdu fakat durum ortada ve bunun sorumlusu kim? Bunu da bir an önce cevaplanması gerektiğini belirtmek istiyorum buradan. Bunun dışında şunları da belirtmekte fayda var. Bu alanın tamamı kilometrelerce bir alanda kurak bir saha şu anda burası. Daha önce burası ekilen bir alandı. Bu ekilen alanlarda suların çekilmesiyle birlikte, suların geri çekilmesiyle birlikte muazzam bir kuraklık oluştu ve kuraklığın oluştuğu yerlerde her tarafta balıklar var. Bundan birkaç ay önce bununla ilgili bir haber yapmıştık zaten. Özellikle Batman Zile Köprüsü civarı, Batman sınırları tarafında göstermiştik. Ekranlarınıza getirmiştik bu balık ölümlerini. Fakat şu anda Kasım ayının ortasındayız ve bu sene kurak geçiyor. Barajla birlikte suların çekilmesiyle birlikte maalesef daha büyük bir kıyımla karşı karşıya kaldık ve bununla ilgili herhangi bir kurtarma çalışması yapılmadı ve on binlerce balık maalesef burada, bu kurak alanda, bu topraklarda, daha önce su olan bu topraklarda şu anda balıklar son nefesini veriyor. Evet, maalesef burada balıklar can vermeye geliyor. Ilısu Barajı'nın yıkıcı etkileri coğrafyamızda her tarafta kendini iyiden iyiye hissettirmeye başladı. Önümüzdeki dönemlerde ne gibi felaketlere yol açacak hepimiz göreceğiz ve bir an önce bu balıkların kurtarılabilir ve kurtarılması gerekiyor. Maalesef burada canlılar yok olmaya devam ediyor. Metin Yoksu, Diyarbakır'dan bildirdim. Önümüzdeki dönemde barajın yıkıcı etkileri eğer ki yaşandığı takdirde, umarım yaşanmaz, yaşandığı takdirde bunları belgelemeye devam edeceğiz.